Here we go again.
Merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün videomuz sizlerle beraber arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmediğimi düşündüm ve bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar size çok güzel bir şeyden bahsedeceğim. Ben dün arkadaşlar Belle çıkardım. Ondan önceki günde ne çıkardım dersiniz? Piper çıkardım. Piper. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Omega kutu sonunda gelmiş. Arkadaşlar ben bu kutuyu açıyorum. Harbi açıyorum. Bismillah. Abi geldi. Aha bir dakika.
This is so cool!
Omega kutudan Colette geldi. Colette.
Ya Yasin, ne diyorum ben sana?
Aman. Of ya, her gün geliyor. Arkadaşlar her gün karakter geliyor. Bugün de geldi. Arkadaşlar Colette geldi. Colette'e vereceğim. Nerede Colette? Abi Colette geldi ya. Abi Colette geldi ya. Of. Bismillah beyler. Colette. Arkadaşlar. Destan savaşçı çıkma oranı bu arada bundan bayağı fazla. Arkadaşlar ne destansı diyorum ben. Colette çıktı, Colette. Onun 3 gündür aralıksız kutu çıkıyor arkadaşlar, yemin ederim. 3 gündür aralıksız kutu çıkıyor abi. Çıldır ay, karakter geliyor. Abi Colette ya.
How many cool brawlers!
Harbi Colette abi ya. Arkadaşlar gerçekten Colette geldi. Bir Colette'i deneyeceğim. Colette'de şu an yeni görevimiz yoktur. Önünde 8 savaş kazan diye bir görevimiz vardı. O yüzden buna devam edeceğim. Colette. Abi arkadaşlar yemin ederim
I see you!
Her gün karakter mi gelir bir insana ya?
I see you!
Evet,
Brawl Stars forever!
Brawl Stars forever diyor. Mük abi. Hadi Colette.
Look, my favorite brawler!
Evet arkadaşlar. Öldü.
I still love you.
Oynarken öldürürler.
Can't get away from me! Ever! Like me! I'll find you every time!
Brawl Stars ne oldu arkadaşlar? Hadi hadi hadi. Arkadaşlar gol oldu. Böyle bir şey yok.
Is this really?
Bir maçı daha kazanırsak arkadaşlar ve sadece 23, 24, 25, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yani 7 karakter daha
I see you!
Arkadaşlar bu arada sizlerle nasıl bir
I'll find you every time! Brawl Stars forever!
Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun nedeni yeni kanala abone olmayı, bayağı morallerim bozuk. Hadi yenge.
Right back!
Yine gol attı arkadaşlar.
This is so cool! I hope that leaves a mark.
Aa, hızlıydık. Çok hızlıydık. Yine 30 atacak.
Çıktı arkadaşlar. Kazandık. Aldık. Bunu maçta kazanırsak şey alıyoruz. Kazanmış. Hatta 600 almış. Şey vardı. Büyük kutu arkadaşlar ama biriktireceğim dediğim gibi. Bakalım dükkandan 20 tane bir şey alabiliyor muyuz? 29'a bir mega kutu, bir de şey var. Belki bugün bu fırsatı kaçırmam, alırım. Çünkü diğer hedefimiz zaten burada gördüğünüz gibi 10 elmas. Yani karakter çıkma ihtimali var mı? Sprey savaş alanını süslemek çıkmadı. Benim spreyle alakam yok. Ben sadece o kutu için biriktireceğim. Biriktirirsem yani açmak için şey yaparsam. Aslında 4.79 gerçekten güzel bir teklif. Çünkü genelde bunu 79'a bulmak zor. Ama 30
There's no death, only a change of worlds.
altın Barley veya Turbo Max veya bir tane büyük kutu alabilirim. Bakın büyük kutudan neler çıkma ihtimali varmış. Destansı çıkabilir. Bir de aksesuar çıkma ihtimali bayağı var. Süper Ender yok. Ender yok. Arkadaşlar biz yine Mega'dan alalım. Şeyimizi şansa bırakmayalım. Ben şu 10 elması alacağım, üzgünüm ama. Büyük kutuyu da hadi açalım. Ne olur karakter çıksın ya. Evet, çıkmıyor. Önceki sezondan bakalım bir şeyimiz kalmış mı? Her şeyi toparlamışız valla. Şarkı sezondayız. Evet, bakalım büyük bir ödül veren bir görev var mı? 30 düşman yok et. Aa, bu saç 200 veriyormuş, az veriyormuş. Bakalım bir 400-600 falan veren var mı? Bu 400 veriyor. 60 düşman yok et, temizlik bayağı zor. 24 düşman yok et, bunu zaten neredeyse yarısını götürmüştü arkadaşlar. O yüzden ben bunu seçeceğim. Bu arada 26 karakterim oldu. Dün kardeşimle aynı şeye gelmişti. Şimdi 26 karakterim oldu. Hatta kardeşimin 24 karakteri var. Ondan bir sonraki gün 25 oldum. Ondan bir sonraki günde 26 oldum. Sırayla karakter.
Bless your heart.
Bunu da gördüğünüz gibi hemen yüksek hesap.
You're welcome.
Burada pembe kostümünü aldım arkadaşlar.
Yok.
Faster than lightning!
Benden almadım. Var mı almıyorum.
Oh, one for the collection.
Colette'imizin şu anlık kostümü yok. Colette'e kostüm alabilirim belki. Ama Colette'in kostümleri de çok pahalı oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Gizemli karakter. Çok tatlı. Böyle gördüğünüz gibi çok da iyi bu arada oynuyor. Ama maalesef tek bir kötü tarafı var. Squeak'le genelde çok görevim olmuyor. Görevde az geliyor.
Don't run away!
Görevim yok. O yüzden bunu seçeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu neredeyse yeni gelen bir karakter yani. Çok da eski değil. Neydi bunun? Tag mıydı? Gus. Evet, Gus. Bakın ne zaman gelmiş. Sonlara doğru geldi. Janet'ten önce falan mı bu ya Gus? Yok oğlum, Gus yeni de. Oğlum benim çıkarmadığım çok az karakter var gibi görünüyor. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 32, 36,
Enjoy the show!
38, 30, 40, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 54 karakter. Ha, 54 birazcık da şu kupayı onda ödülü. Oğlum biz niye buradan başladık? İlerle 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 en sona kadar git. Bir dakika lan, ben 3400. Ben en son savaşçı boyu mu aldım gerçekten? Abi ya çok eskiyim. Ondan önce Dynamike. Ondan önce de Brock. Ondan önce Jesse. Ondan önce Bull. Ondan önce Colt. Ondan önce Nita. 5 kupa, 15 kupa, 20 kupa, 30 kupa, 40 kupa, 100 kupa, 150 kupa, 200 kupa. Seçeceğiz, biraz zorlaşmaya başladı. Ne bir sözümü ne olsun ne olsun falan falan demek ve neyse arkadaşlar devam edelim. Dükkandan dediğim gibi gerçekten şu teklifi alacağım, kaçırmayacağım. Genelde 109 TL'ymiş ama bize bir indirim yapalım. 29 yapmış. Oo! Şeyin sonucunda şey kostümü gelmiş arkadaşlar. Şunun. Neydi bu? Tank. Ha, bu kostüm biliyorum ya. Neyse. Evet, maça girelim. Bakalım kaç veriyordu bunun şeyi. Evet, 500 veriyor diye seçmiştik. Ama savaş topunda görevimiz var mı? Var ama 200 veriyor olmaz. Ne seçsek ne seçsek. 60 Türk de bayağı şey. 10 savaş kazandı da bayağı şey. Ne seçsek ne seçsek. Knockout da az ama şey. Bu 250 250 veriyor. Bir tane de 500 veriyor. O yüzden ne seçeceğim? Oynayalım arkadaşlar.
What was that?
Çok anlatıyorum heyecanlı.
I really hope so.
Görev geldi. 3 savaş kazan. Tamam, etmek için
Here we go again.
200'de 4 kazandık. Bunu alıyorum. Bunu alırım Allah'ım ne karaktersen. Aldım. Önce bunu böyle bismillah. 7. Kerem. Bak Kerem nerede? Kerem. Kerem bir aç. Çok önemli. Aç aç, çok önemli. Aç, çok önemli. Şimdi de 7 yazdı. Önce buna bastım.
İki karakter.
No rest for the wicked.
Bir karakter çıktı. Ondan öncesinde bir karakter çıktı. Aa! Arkadaşlar yine karakter çıkardık. Yine karakter çıkardık. Bunu kardeşime göstermem lazım. Yine karakter çıkardık. Gale. Evet. <clears throat> 27 karakter oldu. Ben de gel.
Wowza!
Arkadaşlar. Kerem'den bana ne? Kerem'den bana ne diyeyim? Kerem benim kardeşim.
So many cool brawlers!
Ya normal ya. Abi üst üste 3 gündür karakter çıkıyor ve bir karakter çıktı.
What does this button do?
Arkadaşlar ben bile inanamıyorum. Nasıl çıktı lan? Rüya bu değil mi? Arkadaşlar yemin ederim rüya. Ya. Yani yok rüya. Abi çık.
Old Gale's gonna make it snow. Hold on to your hats. No rest for the wicked. <laughs> I might be slow, but I can sure make it snow. <laughs>
Bir elması kalmış. Arkadaşlar. Hala inanamıyorum. Bugün iki de karakter.
No rest for the wicked.
Brawl Stars forever!
İkisi de kromatik bu arada. Birinden neye bu arada güç çıktığına bakmadım bile. Döne döne bir Leon gelmedi ya. Döne döne 4 karakter geldi üst üste. Ama Leon gelmedi arkadaşlar ya.
I am guided by the spirits.
Boy da alabilirim mesela o paraya. Ama niye Gale varken? Abi ne 7 nasıl yazdı? Arkadaşlar görüyorsunuz çok ballıyım bu aralar. Gerçekten. Kripto
Birdie, birdie, birdie.
küflü Mike.
Birdie, birdie, birdie. Power! Birdie, birdie, birdie. I've got a short fuse. Dynamite! Dynamite! Power! Who wants some TNT? Birdie, birdie, birdie. I've got a short fuse.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar mı olsa 19 dakikalar beni izliyorsunuz. Neredeyse yarım saat onlar oldu ya. Evet daha hiç oynamadık belki. Görevlere bakalım biraz. Merak edecek bunu. Böyleyiz. Ben bir maç daha yapalım sonra kapatayım arkadaşlar. Çünkü neredeyse.
Here we go again.
Time to explode
Stay calm.
Kaybettik arkadaşlar.
Time to take Spooky for a walk.
Kerem bana hep karakter çıkmasına mı alıyor?
Gotta get a hot start.
Ama ben olsam
Ama o kadar şey yaparsan
ben ne alırdım?
Ah, suck it up, Buttercup.
Ha?
adamı kudurttun.
Ama ne oldu biliyor musun?
Yok o çıktı, yok bu çıktı. Annem de telefonu vermeyince kudurdu.
Ama ne oldu biliyor musun? Dün bir karakter çıktı. Ondan önce gün bir karakter çıktı. Bugün Brawl Stars'ın neredeyse en iyi karakteri çıktı. Ve üstüne bir tane daha çıktı. Yani bugün iki karakter çıktı.
Ya tamam tamam baban. Kendi içinde tut.
İki yaklaştım ben de. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.